Evet dostlarım, Adapazarı'ndayım. 2K Kamp Karavan Market'in yeni showroom'undayım. Şimdi içeride Mustafa abiyle zaten telefonlaşmıştım. Onu bir göreceğim. Hem de yeni showroom'u. Halihazırda çalışılıyor ama aynı zamanda hizmet de veriyor. Yani çalışılıyor derken dekorasyon, tadilat, ufak tefek incik boncuk işleri kalmış. Onlar yapılıyor ve hatta ben bu anonsu verirken de Mustafa abiyi de gördüm, öne doğru geliyor. Showroom'u size şöyle bir göstereyim. Hemen Mustafa abiyi de yakalayalım.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Bir de içeriği gezelim.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. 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 Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't.
Mustafa abicim bizi karşıladı.
Şöyle bir kendim göstereyim.
<laughs> Evet. Sosyal mesafeyi koruyalım değil mi?
Koruyalım ve tanısınlar diye hoş geldin diyeyim.
Abi hoş bulduk öncelikle. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim. Amin, sağ olun.
Demin zaten girişgah konuşmasında dedim. Ufak ufak detaylar var. İşte otomatik kapının bağlantıları, sensörleri bağlanıyor falan filan ama aynı zamanda gelip karavanları vesaireleri de görebilirsiniz.
Aynen. Temizlik yapıldı bugün. Tabii tabii. Ya pazartesiden itibaren artık kusursuz başlıyoruz.
Ya öncelikle ben şunu demek istiyorum. Müthiş bir yatırım.
Estağfurullah.
Sektöre müthiş bir yatırım. Yani
Güveniyoruz, sektöre güvendiğimiz için.
2K Kamp Karavan Market'in yatırımı tabii ki çok elzem, çok önemli ama sektöre müthiş bir yatırım. Böyle yatırımların her ilde olmasını ben canı yürekten istiyorum. Güzel bir örnek. En azından böyle bir şey düşünen varsa da sizin burayı görebilir, nasıl yapılmış edebilir.
Şablon, aynen.
Muhteşem bir şey. Mustafa bize gezdir.
Tabii buyurun.
Hadi bakalım. Evet. Non stop geziyoruz şimdi.
Aynen.
Ofis binamız burası.
Burası karşılama.
Müşterimizi ilk karşılama. Aynen ofis binamız.
Süper.
Muhasebeci Emre arkadaşımız.
Evet, yani şeyi karavanı alanlar Emre Bey'e parayı veriyorlar.
Osman Bankosu. Yok, Osman'a veriyorlar. Bana bile vermiyorlar ya.
Ya önce <laughs> tam suyun başına oturmuş Osman Bey o zaman.
Tam suyun başında.
<laughs> Evet. Evet, geldiğiniz zaman sağ taraf hemen şuradaki masa Osman Bey. <laughs> Mustafa, Ebru Hanım.
Ebru Hanım.
Evet.
Burası muhasebe. Pardon, burası muhasebe.
Sana yer bulmadılar mı abi?
Ben muayenehanedeyim.
<laughs> Çalışmaya devam.
Ben şimdi hep şey derler ya siz gerçek bir mağaza mısınız, sanal mağaza mısınız? Biz 1,5 sene önce sanal mağaza olarak doğduk.
Evet.
Hep böyle şeyler söyleniyordu. Ya ne zaman açıyoruz, ne zaman açıyoruz? Şimdi 1,5 sene sonra Türkiye'nin en büyük showroom'unu açtık.
Harika.
Gerçeğe döndük.
Gerçek. O zaman da gerçekti de e-ticaretin üzerinde.
Ama o zaman da gerçekti ama sanal mağazayı ben yönetiyorum. Gerçek mağaza Osman'dan sorumlu. Öyle değil.
Tabii yani mutlaka herkes Mustafa abi tanıyordur ama bilmeyenler için Mustafa abi esas diş hekimidir.
Evet.
Kendisi çok uzun yıllardan beri karavancıdır. Hepimizin Mustafa abisidir.
Estağfurullah.
Onun gezilerini vesairelerini yaptığı yurt dışı rotalarını seyrederek birçok insan da karavancı oldu. Hal böyle olunca işte o bu ticaretin içerisinde, karavan ticaretine, e-ticarette başlamak, önünü görmek, önünü gördükten sonra böyle bir yatırım yapmak zaten en doğalı.
Az önce tanışırken de dedim burası hasta masası olur.
<laughs>
Bak hasta mı burası?
Şeyde <laughs> toplantı masasına hasta masası dedi. Evet, karavancılık da bir hastalık.
Aynen, burası sigorta bankomuz olacak.
Evet, tüm araçların.
Türkiye Sigortası'nın acenteliğini aldık. Bütün araçların, karavanların sigortaları yapılıyor.
O ofis arkadaşlar açık ofis dizayn edilmiş.
Aynen.
Yani bu aslında hiçbir şey gizli kapaklı dönmediğini burada gösteriyor. Kapalı kapılar ardında değil. Her şey açık, seçik, net bir şekilde burada gösteriyor. Aynı zamanda 2K Kamp Karavan biliyorsunuz Hymer'in, Hymer diyelim de dayak yemeyelim.
Aynen.
<laughs> Çünkü Hymer diyoruz ama evet.
Hymer değil. Hymer da deniyor aslında.
Hymer'in bayiliğini yapıyorlar. Showroom'un içerisinde de aynı bir galeri gibi karavanlar sergileniyor. Hatta ve hatta ben bayağıdan beri bu şeyin 485 modeli, Living'in 485 modelini şöyle bir kısaca bakayım, siz gelin burada showroom'da görün.
Tamam abi.
Bakın mobilyalar artık Alman evi kıvamından çıkmış. He Mustafa abi?
Aynen. Çok daha şık oldu.
Artık Avrupalı olmuş. <laughs>
Avrupa oldu. Bir de şunu da belirteyim. Eriba, niye Hymer değil Eriba diye çok soruluyor.
Hı hı.
Hymer ve Eriba iki ortak.
Aynı firma zaten.
1960'larda bu firmayı kuruyorlar.
İki ortaktan hymer motokaravan bölümüne ismini veriyor.
Hı hı.
Eriba da diğer ortak ismini veriyor çekme karavan bölümüne.
Çekme karavan kısmını.
Aslında aynı firma.
Aynı firma.
Aynı firma.
Eriba.
Üst marka Hymer. Onun altında Eriba, Defles, lmc, brüstner sıralanıyor.
Evet. Sıralanıyor. Birçok markaları var.
Tabii.
Çünkü zaten artık globalleşen dünyada firmalar birbirlerini satın alma yöntemiyle o şeyi, markayı kendi renklerine katıyor.
Satın almalar. Evet.
Avrupa kıtasının zaten en güçlü şirketlerinden bir tanesi Hymer Group.
Tabii.
Evet dostlar, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, yeri gelirse şuraya bile 7 karavan aynı anda sergilenecek şekilde
Evet.
çok güzel bir showroom dizayn edilmiş. Burası da servis alanı olarak dizayn edilmiş, yapılmış.
Servis alanı.
Hatta bir tane de karavan burada serviste, yani satış yapıldı.
Aynen. Sattık bunu. Hatta ikizini de sattık. Nova'nın ikizini de sattık. Almanya'dan 3 hafta sonra geliyor. İşte buna klima, ATC, geri görüş kamerası takıldı.
İlave yapıldı.
Müşterinin isteğine göre.
Süper.
Pazartesi teslimat yapılacak. Bütün al-ko şasi kullanan bütün karavanların bütün altyapı hizmeti, şasi hizmeti, bakım hizmeti
Her marka karavanlara. Evet. Hı-hı. Süper. Süper. Uzun zamandan beri girişimlerini zaten biliyoruz. Aslında Sapanca Gölü kıyısında çok güzel bir alanda yapılmasını planlıyordu Mustafa abiler ama
nasip böyle oldu.
herhalde o bürokratik engeller falan Türkiye'deki abuk subuk işlerden dolayı. Ama Poyrazlar Gölü'nde gene oradaki kampın ismi farklı abi, lütfen bana.
Poyrazlar Kamping.
Poyrazlar Camping. Güzel bir Poyrazlar Gölü'nün kıyısında eski karavancılar bilir. Şu andaki bir geyik var yani, benim evime geliyorlar hacı olmaya. Aslında esas hacılık hikayesi Poyrazlar'a giderdi ilk karavanını alan.
Aynen, aynen. Hatta vaktin olursa gideriz oraya.
Gideriz. Ben akşam üzeri gelebilirim oraya.
Vallahi süper olur.
40 enli, bayağı bir enlice olan karavanı ben de içini şey yapıyorum.
Evet. Evet.
Şuradaki dokuyu aslında kamera tam gösteremiyordur ama yani bu fiber dokusunu çok net bir şekilde hissediyorum burada. Tutma kolu zaten Hymer Grup'ta her zaman efsane oldu. Komple boylu boyunca.
Mesela burada bir ince ayrıntıyı şöyle söyleyeyim. Şu fitil özel bir fitil.
Şu.
Şu sıfır bir karavan.
Evet.
Dışarıda benim karavan klima bakımı için getirdim. 3 senelik bir karavan. Birazdan bakarız. Şu fitil aynı sıfır alınmış gibi hala. Osman'ın karavan, o da Hymer Nova. 5 senelik karavan. Hiçbir deformasyon yok. Yani ilk günkü gibi duruyor.
Hı hı hı. Yani deformasyondan bahsettiğin nedir abi? Buradaki camda taşmalar vesaire.
Yani güneş, evet, renk, şuradan hafif böyle bazen
Ha, renk vesaire. Çünkü sıcağı gördüğü zaman bir içerideki şeyin izolasyonu salar.
şey siyah böyle salar. İç en ufak bir şey yani.
Onlar da şey yok. İçe doğru gidiyor demek ki.
Tabii.
Ben şöyle şu aradan geçeceğim arkadaşlar. Bana şişman ve göbeklisin diyenler,
Sen devam et, ben sana bir şey göstereyim.
ben geçtim. Şu karavanın içerisini görmek istiyoruz. Açtım.
Evet. Şurada ışıkları şu anda çalışmıyordur tabii servis alanında. Ama göstermek istiyorum. Mobilyalar beyaz. Gayet açık ve net.
Aynen öyle. Şimdi
Klima zaten tavan ortaya takılmış.
daha ince işçilikleri bitmedi.
Evet,
İki karavanı da City Water takılı. City Water takılınca parçalarını özellikle aldım. Bak normal klasik Nova ile normal izolasyon farkını görün.
yan duvarlı bunlar arkadaşlar. Evet. Yani tabii bunun teknik olarak bu şu pembeli olan Nova değil mi?
Nova'daki izolasyon farkı. Evet, Nova.
Nova'nın bu
Normal klasik karavan.
normal klasik bir karavanın şeyi.
Evet.
Tabii.
Sıkıştırmış bir malzeme.
Şimdi üst seviyeye çıktıkça mutlaka <coughs> şey değişiyor.
Tabii.
Sistem değişiyor.
Muhakkak.
Evet arkadaşlar. Şöyle zaten bu karavanın da high level olduğunu anlıyorsunuz.
Yine
Hemen dış kabuk farklılaşıyor. Kaplaması vesairesi, rengi.
cam domatiğin üst düzey bir camı.
Flat cam dediğimiz düz camdır.
Bak karşıdaki camla kıyaslarsan bir farkı var. Fark.
Tabii o bombelidir. Bu flat cam, düz cam.
Evet.
Bu camları zaten başka markalarda da üst seviye, üst segment karavanlarda görüyoruz.
Üst segment cam.
Bakın ön cam yine flat dediğim dümdüz. Yani hiçbir bombe vesaire olmadan.
Aynen.
Servis alanı profesyonelce düşünülmüş.
Aynen buradan aşağıda.
Altta bir kanal sistemi yapılmış.
Aynen.
Yani hem montajlar vesaireler hem hızlanıp, evet, hem de evet.
Mesela şöyle açayım. Hemen kaydırabiliyoruz buradan. Dolayısıyla mesela ATC montajı çok rahat oldu.
Yani aslında bu Türkçesi şu, hani karavanda çok fazla altına yatıp uğraşmadık diye servis işçiliği de ucuzladı.
Tam senlik yani. <laughs> Tam senlik.
<laughs> Evet. <laughs> Ben şey yapıyorum, biraz zorluyorum. Forkliftle kaldırıyor, liftlerle kaldırıyorum ama abi. Tabii olması gereken kanal ya da dört kollu liftle en güzel o olabilir.
Tabii.
Evet. Ön granajı da şöyle bir göstereyim size. Yine klasik tabii bir Eriba'nın çizgileri hakim. Bence 10 numara bir karavan dedim. Evet arkadaşlar, showroom'un bir üst katındayız. Mustafa abiyle. Burası Alko Cenneti ve aynı zamanda aksesuar, karavan aksesuarı.
Alko cenneti. <laughs> Aksesuar. Aksesuar. Yerdekilerin alkoları göster.
Evet, olacak.
Evet. İşte burada raflarımız geliyor.
Güzel güzel bir alan oluyor.
Almanya'dan aksesuarımız geliyor. Hemen hemen bir kamyon dolusu aksesuar daha geliyor. Geldi.
O süper.
Yerleşiyoruz burada. Şu kısımlara bölüm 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 yapacağız.
Seyyar atık tankları şeyler.
İşte Alko bölümü, thedford, truma, Victron. Yine outdoor bölümü olacak. Outdoor aksesuarları da geliyor.
Süper. Ya bir market market olacak yani burası.
Yani bir karavancı geldim. Aynen bildiğin gibi market. Şöyle göstereyim burası.
Markette.
Burası personel kendi odamız, dinlenme odamız.
Evet.
Esas güzel tarafı göstereyim. Sizin gibi duayenler için konferans salonumuz var.
Aa süper.
Tabii yani gezi alanlarına, işte tecrübelerini, herkes için.
Aa bak bu. Hayır sadece benim için değil. En azından evet.
Herkesin tecrübelerini bak şu kısımda.
Eğitimler.
Aynen. Göstereyim konferans ve orada video anlatım bölümümüz de var. Burası sizin için yani.
Evet. Süper. Süper. Böyle bir
Burada işte karavan eğitimi olacak. Yani ilk defa karavancılığa başlayan bir arkadaş karavanı nasıl bağlar, nasıl çözer, atık su tankını nasıl yerleştirir, kaplini bağlarken nelere dikkat etmek gerek, bir kampa nasıl gidilir, nasıl çıkılır. Hep bunlar işte city water nasıl bağlanır.
en önemli.
Hep bunların ince püf noktalarını hem anlatacağız, eğitim vereceğiz, hem de sizin gibi arkadaşlar tecrübelerini anlatacak.
Zaten evet. Süper.
İşte yalnızca şey değil, karavancı adam bisiklet severdir.
Süper.
Gelecek burada konferans verecek.
Aynı zamanda katılamayanlar için de bir uzak bağlantıyla şeyler yapılabilir.
Tabii. Tabii tabii. Aynen. Perdemiz olacak, sinerji.
Sosyal medya üzerinden.
Aynen.
Arkadaşlar bir de şey var. Ön tarafta aynı anda 3-4 karavanın konaklayabilmesi için ücretsiz veyahut da servis alanına geldiniz.
Ücretsiz, evet.
Karavanın işi bitmedi. Ön tarafa çekilecek ve çim alan bırakılmış. Karavan beton üzerinde.
Ücretsiz bir Almanların City Plus dedikleri bir gecelik konaklama alanı, ücret almayacağız.
Evet.
Orada elektriği var, suyu var.
Evet.
Bir de bu hattan, bu hattan seyahat eden karavan severler, özellikle motokaravancılar atık su ve gri suyu boşaltacak mekanı da ücretsiz fayda.
Boşaltım yeri var. Evet. Mekan var.
Yani hiç bize sormadan bu hattan otoban, çünkü hemen arkamızda Kuzey Marmara Otobanı bitmek üzere, dün gece İzmit bağlantısı açıldı.
Evet. Evet.
Ön tarafımızda normal Ankara-İstanbul otobanı var.
Ankara İstanbul otobanı.
Tam ortadayız biz.
Evet. Zaten bulunduğumuz lokasyon Sakarya bölgesi, Adapazarı. İstanbul'a 1,5 saatlik mesafede, çok da uzak değil. Çok memleketimiz.
Memleketimiz. İkimiz
Ben de Sakaryalıyım bu arada.
de memleketimiz.
<laughs> Ondan sonra İstanbul'a yakın. Aynı zamanda işte kamp yerinin olması, Poyrazlar'da güzel bir hafta sonu da geçilebilir.
Evet.
Bütün hizmetler de buradan alınabilir diyoruz.
Bakın iki tane parsel burada.
Evet, şu alandan bahsediyoruz demin söylediğimiz.
Ortaya çim geliyor.
Bakın karavanı çektiniz şu alana.
Evet.
Çimeni, karavanı çektiniz.
Yani showroom'a aksesuar almaya geldiniz İstanbul'dan.
Bahçesi. Şu anda bakmayın, düzelecek yani bunlar.
Aksesuar almaya geldiniz. Karavanınızı çekin burada. Yani bir gece konaklayabilirsiniz.
Evet, konaklayabilir, evet.
İki otobanın hemen hemen 3-4 kilometre sağlı solu arasındayız.
Sağ solu arasında
Ki şehir trafiğine girmeden, mahalle arasına girmeden.
güzel bir lokasyon. Aynı zamanda İstanbul kaçışı için hafta sonu bu lokasyon güzel bir lokasyon.
En azından ıslama köfte yemeye gelin.
Karavansever, aynen karavansever arkadaşlar geldi.
<laughs>
İşte alışveriş yaptı ya da bir servis ihtiyacı giderdi. Akşamüstü Poyrazlar Kamping.
Poyrazlar kampında hafta sonunda güzelce değerlendirebilir.
Hemen tabii veya Sapanca.
Evet. Evet. Şahane. Mustafa abinin zaten Nova Eseli şeyde otoparkta.
Bu sene gidemedi, gariptir yani.
Evet, bu sene yurt dışı pandemi mandemi abi.
Aynen.
Bir de siz de yoğundunuz. O yüzden pandemi, evet, pandemi olmasa da <laughs> pandemi olmasa da gidemeyecektim yani.
Yoğunduk ama denk geldi. Yani <laughs> belki gidemeyecektik yani. Ebru çok kızıyor.
<laughs>
Oo, bıraktın beni bu sene buralarda diyor.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Yani.
Evet abiciğim. Evet dostlar, biz sohbete devam ediyoruz. İnşallah vakit bulursam bir Poyrazlar kampına da geçeceğim.
Akşam Poyrazlar'a bekliyoruz. Evet.
Adapazarı'ndan 2K Kamp Karavan Market'ten herkese çok selamlar söylüyorum. Mustafa abi tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Bekliyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu işleri yapacak olan, gönül verecek olan arkadaşlara da güzel bir örnek olmuş burası.
Tabii.
Lütfen gelin görün. En azından tecrübelerinden, deneyimlerinden faydalanın diyorum. Hadi kalın sağlıcakla. Poyrazlar Gölü'ndeyim. Burası Poyrazlar Camping'in yeri. Yani sevgili Mustafa abiyle, Osman'ın girişimiyle ve Sakarya Kamp Karavan Dernek Başkanı aynı zamanda Ebru Yetim'in girişimiyle Adapazarı'na kazandırılmış bir kamp alanı. Tabii ben şu anda gölü siz görüyorsunuz. Ama benim gözümün önünde muhteşem karavanlarla acayip bir kamp alanı var. Şöyle bir döndüğüm zaman zaten göreceksiniz. Güzel düşünülmüş, güzel bir doğası, sessizliği ama bugün şansımıza ciddi bir rüzgar var burada. Böyle keyifli, küçük ama çok keyifli, çok butik bir alan yapılmış. Ama ben zaten biliyorum burayı. Poyrazlar Tabiat Parkı çok büyük bir alan. Şu gördüğünüz bütün ormanlık zaten bayağı bir aktivite vesaire burada yaptık biz. O aktivitelerin yani yer büyüyebilir. Yeter ki talep olsun, devam etsin, yer büyüyebilir. Ondan sonra Mustafa abi de geldi. Abi hayırlı olsun diyelim.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Bugün ikiyi hayırlı olsun yaptık.
İki.
Hem Poyrazlar Camping hem 2K Kamp Karavan showroom'u muhteşem iki yerde.
Evet.
Burası da zaten böyle bir gezeceğiz. Manzara süper.
Aynen.
Karavanların bulunduğu yerler harika. Oradan böyle bir göl, sessizlik hakim. Onu dedim. Alan zaten çok büyük bir alan.
Çok büyük bir alan.
Talep vesaire burada şey olduğu zaman daha da büyüyebilir.
Tabii canım, daha da büyüyebilir.
Evet, daha da büyüyebilir.
Biz ufak bir başlangıç yapalım dedik.
Evet.
Kapalı gişe oynuyoruz öyle diyeyim ya.
Tabii tabii yani ama çok normal çünkü lokasyon İstanbul'a çok yakın.
Çok yakın. Kuzey Marmara Otobanı hemen bir kilometre ötemizde gişeleri başlayacak. 29 Ekim'de o da açılıyor.
Süper.
Dün akşam geceleyin İzmit kısmı, İzmit'e kadar olan kısım tamamen açıldı. Rezervasyonunu alıyoruz zaten. Parsellerimiz var.
Evet, buranın internette zaten Poyrazlar Camping denildiği zaman hemen şey, orada da rezervasyon telefonunu hemen ben de buradan söyleyeyim.
Aynen. Aynen.
Karşıda hani sanki ezberimde varmış gibi ama <laughs> karşıda yazıyor.
530.
50532 265 79 63. Kim bakıyor bu telefona abi?
Ben bakıyorum.
Hadi. <laughs> Her şey Mustafa abi demek ki.
Aynen. Estağfurullah.
Evet, Mustafa abinin direkt telefonu böyle bir de bu şeyleri de benim de hoşuma gidiyor.
Ebru'nun da var, benim de var.
Bu 0506'lı vesaireli böyle kontrollü telefonlar var.
Değil.
Öyle değil yani. 532 en azından.
Kurumsal değil yani.
<laughs> Evet.
Evet.
Güzel. Gayet bence kurumsal.
Aynen.
Bence kurumsal. Evet. Böyle biz manzaraya böyle dolaştık. İçeriden
Masaları dolaşalım.
dolaşalım. Evet, masalarda yemekler başlamış. Mesela şu masada çekebilirim değil mi? Hoş bulduk. O masada yemek...
Getirmedim, donuyoruz burada.
Vallahi ben montu Mustafa abiden aldım.
Buranın adı Poyrazlar.
<laughs> Dedim.
Bir şey söyleyeyim, buna şükür kestane karası fırtınası çıkarsa Eylül'de meşhurdur buranın kestane karası.
Merhabalar. O yemekler var.
Var yani.
Ha?
Güzel mi burası?
Ne biterleri var yani.
Evet.
Ama o artık kış geliyor.
Beğendin mi?
Evet.
O şahane, eğleniyorsun. Değil mi?
Evet.
O zaman iyi ki karavan almışlar. Öyle mi?
Hayır, bizim karavanımız değil bu.
Peki.
Bütün karizmayı bitirdi sen şimdi ya.
Peki. O zaman eve gidince baskı yapacağız mı? Karavan alalım biz de diye. He? İstiyor musun yani sen karavanın olsun?
İstiyorum.
O zaman tamam, o iş bitmiştir. Sen o işi halledersin. Efendim afiyet bal olsun.
Buyurun.
Bir dolaşalım.
Dolaşalım.
Çok sağ olun. Bir böyle <laughs> ışık <laughs> davet var da yani.
Balık yiyeceğiz birazdan. Söylemeyelim.
Işığı da kaçırmayalım. Hem böyle bir şey, ben geç geldim çünkü. Çok sağ olun. Afiyet olsun, iyi kamplar.
Böyle sırayla gezelim.
Evet, buradan böyle geçelim.
Seni seyreden var bak.
Evet. Güzel bir touring burada.
Evet.
Hymer. Kırmızı beyaz şeyi de ben ilk defa gördüm. Bu da güzel bir renkmiş kombinasyon. Kırmızı beyaz güzel duruyor.
Arızası vardı, ona geldi.
Ben hemen şurada şeyleri göstereyim kamp alanındaki size.
Gibi geldi buraya.
Elektrik boxlar, temiz sular.
Evet. Temiz su var. Parselasyon var.
Parselasyon var ama sadece gri su için zaten burada doğal alan olduğu için kazı işlemleri yapılmıyor.
Aynen.
O yüzden seyyar en azından
Ama onu da söyleyeyim. Salı günü ustamız giriyor. Komple gri su tesisatı çekiyor.
çekiliyor değil mi?
Çekiliyor.
O süper. O da hazır olacakmış.
Şimdi normalde 13 tonluk atık su depomuz vardı. Onu daha da genişlettik. Gri suyu da koyuyoruz. Ön parsellerin hepsini koyuyoruz.
Güzel bir markalar buluşması olmuş burada. Erbas'ından Pinos'una, Fendt'inden şeye kadar var.
Nasılsınız?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Gelin. Nezih Bey merhaba.
<laughs> Merhabalar güzel.
Ben de sizi takip.
Sırada daha karavan koyardı ama hayır, burada hani oturma yeri olsun, güzel bir alan olsun diye.
Evet. Bu açıklık yani ben imkanı yok. Yani göremem yani.
Evet. Bu muhteşem.
Gerçekten aynen.
Güzel. Diyecek hiçbir şey yok.
Aynen. Çok güzel yani.
İnşallah böyle kampların çoğalması.
İnşallah. Değerli insanlar yapsın ama.
Başka bir şey yok. O kadar, o kadar, o kadar. Aynen öyle. Evet dostlar, ne yapalım abi? Biraz daha gezelim.
Gezelim.
Burada şeyler var.
Şeyi göstereyim.
Çadırcılar için özel bir nokta var, rüzgarlık.
Yerimiz de var. Rüzgarlık. Evet.
Bunlar çok önemli detaylar.
Aynısını diğer tarafa da yapacağız. Aynen.
Hani orada karavanda tabii ki bu hiçbir zararı şey yok rüzgarın ama çadırı için belki şey olabilir, rahatsız edici olabilir diye böyle bir detay düşünülmüş. Bence de çok şık, güzel bir detay olmuş. Evet. Burada da özel bir masa yapılmış belli. Bu patronun masası burası. Şuradan sazlıktan şu köşeden bakalım diye.
Yok ya, benim kendi masam hep
Kapının önünde. Hemen. <laughs> Evet.
Burası Ebru'nun masası.
Şahane. Burada böyle müdüriyet alanı gibi.
Resepsiyon, ufak böyle bir marketimiz var.
Evet burada, evet. Burada aynı zamanda ihtiyaçlar.
Ya anlık ihtiyaçlar oluyor çünkü arkadaşlar.
Evet. Yani görüyorsunuz uzatma kabloları, kimyasallar, bla bla bla, kollar, kilitler vesaireler. Hani bunlar da evet.
Acil durumlarda hemen elimizin altında olsun diye.
Aynen öyle abi. Atık su tankları olmayabilir çünkü.
Aynen. Olmuyor gerçekten.
<clears throat> Olmayabilir. Atık su tankını. Sen dışarı gel abi. Evet.
Yakaladık bile.
Sen dışarı gel abi.
Gel.
<laughs> Delikanlıysan gel.
Hesabı.
Çıkmazsan kapını kırarız. <laughs> Kapta böyle serserilikler. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet. Mustafa abi, bu karavanı sen anlat. Ne bu karavan?
Esas sahibi anlatsın ya.
Eriba Living.
Sahibi mi?
Kaç kaç ne ölçüleri?
<laughs>
4.85.
Bayağı büyük, güzel büyük karavan.
Güzel bir kahve. Kullanan arkadaş anlatsın. Geçen sene Bülent'te fuarda vermiştik.
Evet. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Memnunuz.
Çok memnunum.
Zaten Living serisi üst segmenti bu işin.
Aynen.
Her şey de var karavanın, görüyorum.
Tabii biraz eksiklerim var ama şu an için ideal yani.
Eksik bir şey yok abi.
Eksik dediğim donanım olarak ilave.
Yani şimdi mover'ını taktırdık. İşte tentesini taktırdık.
Tamam.
Klimasını taktırdık.
Eksik var, eksik var dediğim adam ne diyor? Adamda klima bile var, eksiğim var dedi. Düşün bak.
Ne?
Şimdi City Water yok mesela.
Ay yazık, yazık,
Ah canım.
<laughs> İşte o
yazık. City Water yokmuş deyip benim kanalda
<laughs>
Al-ko ATC'm yok diyor.
<laughs>
ATC yok mesela.
ATC ama bu karavan için ATC tamam.
Harici gaz çıkışı. Bak tabii canım.
Yani ona sözüm yok. Şimdi bu karavan ağır bir karavan.
ATC'ye şey yapacağız.
Evet, gösterdim mi?
Bugün de şeyin Alko'nun şeyini aldık. O Bugün iki tanesi takıldı zaten.
Siz muhabbet edin, bizim balık geldi de.
Şu ağırlıkları gösteren terazili olan.
Ha, terazi basküllü pilot tekeri.
Çünkü Mover'da biraz sıkıntı oluyordu şu tekerle yürümek.
Evet. Evet.
Şimdi yarın evet esnemesi gerekiyor.
Tabii esnemesi gerekiyor. Ağır bir karavan çünkü.
Yarın onu Mustafa Bey'le değiştirecek.
Harika. Harika.
Onun dışında şeylerini falan hepsini taktım zaten. Hani steplen var, doldurmalı tüpüm var.
Tamam. Harika. Daha ne olsun ya. İş.
İşte alet çantalarım, işte kimyasallarım.
Bu kadar. Bu kadar. Karavandan da memnunuz. Bir sene oldu.
Bir sene olmadı. Mart'ta bu evet, evet pandemi tam böyle başlamadan önce aldım.
Tabii fuarda aldınız. Şubat'ta aldınız aslında. Tamam. Evet.
Çok da avantajlı oldum.
Harika. Çok çok iyi oldu.
İyi şeyler oldu.
O gün orada yani son bir tane motokaravan vardı.
<laughs>
Benim takipçilerim bilirler beni. Ya böyle hani bir tarafta olmasın diye son bir tane motokaravan var. Karavanı alayım mı almayayım mı? Ya ben kendime alayım dedim. Bir şeyden bahsediyorum beyler. Eltesa'nın topladığı Vango karavanları
Evet,
Fahri abi beraber nasip oldu.
vardı ya. Ondan sonra
Fahri abi çok mu?
kime nasip oldu?
evet.
Kadir abiyle.
Onu
Yok, Fahri abi Eskişehirli noter.
noter, evet, Fahri abi.
Nezih'in takipçisiymiş. Nezih bir yandan, ben bir yandan ikna ettik.
Ben böyle o fuarda şey yapıyorum, o karavanı alayım mı almayayım mı?
Almayın mı? Böyle Sırat Köprüsü'ndeydi.
Ya şimdi insanlar şey
Nezih'in birkaç cümlesi işi bitirdi.
Ha.
diyecekler, söyle adını, ya işte Eltesa'nın karavanını kullanıyor falan demesinler diye o ara Fahri abi geldi. Fahri abi de çok uzun zamandan beri karavan konuştuğumuz şey. Fahri abiye dedim ki al bu karavanı dedim.
Aynen.
Çünkü kendi niyetim var.
Evet.
Çünkü abi ya 200 küsür bin lira, yanlış hafızam kazı,
<laughs>
225 bin liraya verdi.
böyle bir paraya öyle bir araba yok.
Evet. Evet.
Yapamazsınız.
O donanımda yok.
Yapmak isteyin yapamazsınız. Fahri abiye nasip oldu.
Nasıl?
O keyif içerisinde geçsin. Daha ne diyelim.
Valla bence çok şanslıymış.
Aynen.
Evet.
Benim gibi.
Bak iki mekanı böyle göstereyim, sonra balığımızı yiyelim.
Evet, balığımız geldi dostlar. Mutfak, ortak mutfak burası.
Ortak mutfak.
Herkes kullanabileceği bir alan var.
Bulaşık, pardon, çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi vesaire var. Herhalde bunlar ücretsiz değil mi?
10 lira.
Ha, kullanıyor. Ya 10 liraya kullanabiliyor.
Aynen, 10 lira. Aynen.
10 liraya bir şey değil.
Burada kimyasal atık.
Açık mutfak konsepti var.
Aynen.
En azından burada bulaşıklarınızı karavanda uğraşmasanız dahi burada yıkayabileceğiniz, ya, uluslararası şeylerde gördüğümüz.
Kaset boşaltma alanı karşıda.
Evet. Şöyle onu gördüm. Ama otomatik ışık herhalde. Şöyle gayet insani şekilde kaset boşaltım alanı, hemen yanda tuvalet, hemen yanda duş alanı.
Tuvalet ve duşumuz var.
Bu şekilde nefis bir çözüm olmuş. Burada mangal alanları Tabii ki mangalınızı yapıyorsanız burada yapmakta fayda var diyoruz. Artık havayı kararttık Mustafa abi.
Hadi yemeğe.
Biz yemeği şey yapmayalım. Dostlar burada kapatıyoruz. Bugün Adapazarı'nda 2K Kamp Karavan Market'in hem yöneticisi hem sahibiyle hem mağazayı gezdik hem karavan kamp alanını gezdik. Türkiye'mizin, ülkemizin bu hareketlere ihtiyacı var. Sektörün büyüyüp genişlemesi için bu işi yapacak olan insanlara da, bu işe gönül vermiş olan dostlara da bence güzel bir örnek. Hadi kalın sağlıcakla. Görüşürüz.